Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle
Böyle.
kardeşimin ödevini yapacağız. Ee, beraber saat yapacağız. O zaman şimdi malzemeleri saymaya geçelim. Burada eski saatimizin dışı var arkadaşlar. Eski eşyaları atmayın. Buna göre gerçek bir saat boyutunda oluyor. Ee, evet bu bir şimdi malzememiz.
Ee, arkadaşlar bu da makas. Dikkatli olun yani. Eliniz inmiş olur yani.
Bu da raptiye arkadaşlar.
Bıçak.
Bıçak.
Arkadaşlar.
İki adet pipet.
Bir de kalem lazım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şu ikisine dikkatli olun. Yani büyüklerinizden yardım alın. Yoksa çok kötü olur.
raptiyeye de dikkat edin arkadaşlar.
Yani eliniz kesilir.
Ve son olarak asıl malzememiz karton var. O zaman hemen videomuza geçebiliriz. Tamam.
Böyle çiziyor. O zaman arkadaşlar çizelim. Çizdikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar şimdi ben kesiyorum.
Şimdi bıçakla keseceğiz.
Makasla kesmeyin arkadaşlar. Makasını istiyorum.
Makasla en son düzeltmek için.
Tamam kestim.
Şimdi çıkartıyoruz.
Ka- kaldır kardeşim.
Evet.
Ve böyle boyları eşit oldu arkadaşlar.
Şimdi evet makasla e, etrafını düzelteceğiz.
Evet, evet arkadaşlar bir malzemeyi saymayı unutmuşuz. Tahta kalemi.
Tahta kalemi, evet. Şimdi e, bu pipetleri biri akrep, biri yelkovan olacak şekilde keseceğiz.
Evet arkadaşlar.
Yelkovan uzun olacak biliyorsunuz.
Şu arkadaşlar.
Şu uç kısmını aldım. Bu kısmı yelkovan alacak.
Şu an genişleyen bir kısmı var arkadaşlar. Onları kesiyoruz.
Bu yelkovan alacak. Şimdi birazcık şundan birazcık daha küçük böyle bir tane e, akrep yapacağız.
Bunu birazcık daha küçük keselim. Şurada kes abla.
Dur.
O da olur ama sanki hani bu...
Bu da olur da şey pipetin ucu var.
Bence bunu kullanalım. Evet hem boşa...
Yok yok.
Ha, sen bilirsin.
Orada kalsın. Neyse. Şimdi bundan birazcık daha kısa. Bu da akrebimiz olacak. Şöyle şuradan kesiyorum. Evet.
Hı, kestik işte.
Şimdi biri yelkovan, biri de akrep.
Koyalım.
Bunları buraya daha sonradan sabitleyeceğiz. Sabitleyeceğimiz için şu uç kısımlarını birazcık bastırıyorum.
Raptiye ile sabitleyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yaptığı
Sabitleyeceğimiz kısımları.
Aynen.
onlardan.
Bu geri kalan kısımları da arkadaşlar atmayın. Biz atmayacağız.
Başka şeyler de lazım olabilir.
Başka şeylerimizde kullanabiliriz.
Aynen.
Mesela aklımızda çok güzel bir şey var. Onu da çekeceğiz.
Şunları evet buralara yapıştırdık.
Aynen. Şöyle yapalım.
Şimdi saatimizde rakamlarımızı yazacağız. Daha sonra akrep ve yelkovanı yapıştıracağız. O zaman sayıları yazmaya geçelim.
Şöyle. Evet arkadaşlar bizim sonra da aklımıza geldi. Böyle A dört kağıdından böyle kareler kestik. Ve üstüne rakamları yazdık ve dışında pastel bo- mavi pastel boyayla boyadık. Koyu olsun arkadaşlar, benim önerim koyu. Daha artık akrep ve kovunu yapmaya geldi arkadaşlar. Şimdi raptiyemi elime alıyorum. Şöyle
Her iki pipetin ortasından geçiriyoruz. Arkadaşlar bu arada malzemeleri taksit taksit eklediğimiz için bütün malzemeleri açıklama bölümüne ekleyeceğiz.
geçirdim.
Oradan bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar şimdi ben bunu tam cetvelimi alıp tam ortada yapabilmek için Tam on ikinin ortasına yap.
Şimdi Ya o kadar da gerek yok aslında ama.
Onu böyle tam buraya yapıştıracağım arkadaşlar.
Evet.
Evet, mesela atıyorum böyle ders çalışırken bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela saat dokuz, durun bir dakika, dokuz.
Evet. Mesela getir bir yere. Şunu şöyle tut, tam görünsün.
Şöyle saat dokuz yapmaya çalıştım arkadaşlar.
Evet.
Saat dokuzda ders çalışmaya başladınız. Ya da saat on bire kadar ders çalışmayı planlıyorsunuz diye düşünelim. Ya da ona kadar. Böyle bunu yapar, yaparsınız. Hedefiniz en azından böylesi görebilirsiniz. Böyle.
Aynen. Saatimiz çok güzel oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
E, arkadaşlar kesmeden arkasını küpelerin şeylerini de yapıştırabilirsiniz çıkmasın diye. Biraz biz katacağız sonra da.
Aynen.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.